Merhabalar arkadaşlar, bahçeme hoş geldiniz. Bugün de yeni bir çiçekle inşallah bilgilerini anlatacağım. Sizlerle birlikte olacağız. Şu anda gördüğünüz kırmızılı değil tabii, o mine, onu ayrıca yapacağım. Şurada dikkatimi çekti kedi, onun için ona şöyle kadrajı biraz tutayım dedim. Yaramaz bu, bu çok yaramaz, bu yaramaz, bu yaramaz. Evet, size bilimsel adı Zinnia elegans, kirli hanım çiçeğini anlatacağım ama önce şöyle iki tane sukulent var, onu da bir görün. Farklı bir bitki olsun, bir renk olsun dedim videomda. Bekar biti denilen bir tür. Ben öyle biliyorum. Başka isimleri de olabilir. Bilimsel adını şu anda bilemiyorum. Genel anlamda sukulent olarak geçiyoruz zaten. Bu da dam koruğugillerden bir tür. Gördüğünüz gibi çok hoş. Bunlar zaten çiçek açmasa da, çiçek açıyorlar da açmasa da böyle formlarıyla göz dolduran türler. Evet, kirli hanım çiçeğine geçelim arkadaşlar. Şöyle burada kapı önündeyiz biz ve bahçede bu noktada sadece var. Demek buraya ektiğim tohumlardan çıktı. Çünkü bu bitki kalıcı bir tür değildir. Her yıl yeniden ekilen tohumlardan çıkan bir otsu tür. Evet, zinya kendi içinde tabii 20 türü var. Ülkemizde 16 türü yetiştirilmekte. Arkadaşlar, bir seradan birçok rengini göz alıcı renklerde ve formlarda fotoğraflarını çekip Instagram'da paylaşmıştım. Orayı görmeyenler ziyaret edebilir, bakabilir tekrar. Bilimsel adı zinya, genel olarak bildiğimiz ismi kirli hanım çiçeği olarak adını yazmıştım. Fakat birçok isim geldi sizlerden. Çok hoşuma gitti. Değişik bölgelerden, değişik şehirlerden farklı farklı isimler geldi. Onları videonun sonunda sizlere söyleyeceğim inşallah. 10-15 tane ismi varmış. Belki bir o kadar daha vardır, bilmiyorum. Onları göstereceğim. Bugün, dün aslında bir nilüferim açtı. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Sarı nilüfer. 3 gün açık kalıyor çünkü. Bugün açmışken onu da göstermek istiyorum. Artı bir de hanımeli var. Pembe, sarı renklerde farklı. Hanımeli videosu yapmıştım fakat onda onu gösterememiştim. Çiçeği yoktu üzerinde. Yeni yeni başlıyor. Şimdi zinya ile ilgili birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Ana vatanı Meksika'dır bu türün. Her yıl tohumlardan ekilir. Eğer Sıcağı yeterli olmayan bir bölgede iseniz Mart ayında içeride tohum torfunda ekebilirsiniz. 10 ila 14 gün arasında tohumlar çıkıyor. 5-10 santim boyunda olunca da böyle seyreklenebilir ya da işte ayrılıp kökleriyle beraber farklı yerlerde dikilebilir. Ama eğer yere, bahçeye, toprağa ekecekseniz toprağın sıcaklığının 21 ila 24 derece olmasından emin olmalısınız. Evet, zinya çiçeğini de hani bilinsin, hani bilgilerini paylaşmak için güneşli ortamları seviyor arkadaşlar. Güneşi seven bir tür, fakat hafif nemli topraklarda daha sağlıklı gelişmekte. Tabii bize burada düşen böyle bir ortam olmuş. Şöyle karşıdan güneşi biraz direkt şu yukarıdan da alabilir tabii ki güneş aradan. O şekilde onun nasibine burası düşmüş çünkü her yerde farklı çiçeklerim var. Hemen önünde bir kozmoz var. Daha önce onu da anlatmıştım. Evet, nilüfer çiçeğime geçelim arkadaşlar. Onu görün. Sonra isimlerini de anlatarak videoyu sonlandırabiliriz. Horoz ibikleri de çok farklı. Bu da kendisi bitti burada arkadaşlar. Horoz ibikleri dökülen tohumlardan çok farklı bir formu var. Her biri farklı şekillerde. Sonra gittikçe değişebiliyor. Bir tane de burada var. Bunu da daha önce de yine görüntülemiştim. Şöyle bakın. Gerçekten çok hoş bir görünümü olan türüdür. Amaranthus genel başlıkla. Evet, şimdi Nilüfer'im aşağıda, ileride, bahçede arkadaşlar. Şöyle bahçeye de bir bakın ama Nilüfer güneş yansıyacağı için minder almam gerekiyor. Şurada bir minder hazırladım ben. Hafif sünger minder. Onu alayım çünkü şöyle aldım arkadaşlar. Bakın bununla güneşi kapatacağım. Evet, tam burada Hebe Veronica, Veronica çalısı. Bunun da videosunu yaptım arkadaşlar. O başlıkla bakabilirsiniz, Veronica. Onun arkasında görülüyor mu acaba? Görülmüyor herhalde. Şöyle geçelim biz, olsun. Şöyle güle de bir nazar ettik. Şöyle hanımeli şu karşıda, döneceğiz ona. Evet, şöyle bir bakın. Güneş yansıdığı için net görülemeyebilir. Şimdi ben Şöyle bir gölge yapayım. Evet, daha net görünüyor. Bu gül burada nilüfer pembe renklisi de var. Daha önceki videolarımda göstermişimdir. Fakat bu üst üste sarı açtı. İki kere daha bir formunda pembeye göre. Çünkü bu baharda saksısını çıkartıp içinden çiçeğin toprağı, o rizomlarını ikiye bölüp yeniden dikmiştim. Herhalde iyi geldi. Aslında burası da ona küçük gelir. Yani gönül isterdi ki şöyle biraz büyükçe bir havuz içinde böyle pembe ve sarı nilüferler. Tabii önce hayal etmek var, sonra gerçekleşir. İstemek arkadaşlar, istedikten sonra her şey bir şekilde olur. Yani kenarından kıyısından da olsa olur. Şu anda demek ben çok istemiyorum. İstesem elbet o havuzu da yapıp onu gerçekleştirebiliriz. Şimdi şurada da bir bitkim var arkadaşlar. Önüme geldi de onun için söylüyorum. Bunu aslında ben çok büyük bir hevesle bekliyorum. Bunun çiçekleri çok güzel olur. Hiç açmadı. Bu 4. yılı aslında. 3. yılında açar denildi ama demek ki 4. yılında belki veya ilk yılı saymadı. Şöyle bakınca adı mercan ağacı, dilber dudağı olarak isimleri olan turuncu, çok hoş çiçekleri olan bir bitkim. Çok kıymetlidir. Bekliyorum onu. Beklediğim çok çiçekler var arkadaşlar. Yani birçok sarmaşık türlerim sırada daha. Açtıkça paylaştığım için. Şimdi şöyle yine gölge yapayım. Gördüğünüz gibi hanım eli sarı ve pembe tonları ile farklı bir görünümü var. Akşam saatlerinde daha iyi görünür ama nilüfer gündüz açtığı için onu da görüntüledim. Onunla beraber ilerleyen dönemlerde açtıkça bunu da görüntüleyeceğim inşallah yine. Yine göreceksiniz. Şöyle altın başak, şöyle bahçe balkon dibine bir bakış. Burada ne var? Horoz şeyi göstereyim size. Ayı pençesi arkadaşlar. Asıl ana ayı pençesi diğer taraftaydı. Şuradaydı. Ben onun şu tohum sopalarını kestim. Tohum ihtiva eden sopalar. Şöyle gördüğünüz gibi o tohumlar patlıyor arkadaşlar. Şöyle alayım. Tek elle yapamıyorum. Heh, tamam. Şöyle görünüyor mu? Şöyle tohumları var. Ben bir yerde ayırdıklarımı göstereceğim şimdi size. Geçen yıl burada kestim bunu. Tohumlarını kestiğim ana bitki bu. Soldu tabii. Geçen yıl ben bunu beklerken meğer şöyle hem ilerleyelim.
Meğer onlar bir de baktım alacağım yok hiçbir tane. Meğer çat çat seslerle meğerse ayrılıp o tohumlar hepsi etrafa yayılmış. Sonra baharda oradan buradan birçok fide çıktı. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buraya koydum. Burada yine çatlayıp yerlere dökülüyor. Ben yerlerden topladım onları. Şöyle birkaç tanesini görün diye şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir görün. Fasulyeye benzer tohumlar kolay çıkıyor. Tohum paketlerini inşallah bunlardan da yaparız. O öğrenci kızımızı görevlendirdim. İnşallah başarır, yapar. Ben ilgilenemiyorum. Birçok arkadaşımız, kardeşimiz benden talep ediyor ama inanın hiç vaktim yok ona. İnşallah o kızımızla bu sorunu giderebiliriz. Yani tohumlar da değerlensin isterim elbet. Bu arada neyi görüyoruz diyorsunuz. Sabah ben şöyle bir bahçeye inmiştim. Biraz incir, üzüm böyle toplayıp böyle koymuştum. Eve taşıyamadım daha doğrusu. <laughs> Onları da böyle görün. Bahçemde ilk defa böyle güzel üzüm oldu. İncir tek tük tadımlık yiyorduk geçen yıl. Bu sene güzel oldu. İlk defa böyle 6. yılında gerçekten bu zevki tattık. Çok hoş. Evet, şimdi zinyaya geçip gidelim. İsimlerini sayalım arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Bu taraf doğu, batı taraf olduğu için daha gölge ve zinyaları da güzel çekebilme imkanı buldum arkadaşlar. Girdiğiniz gibi bodyguard konumunda horoz ibiği karşılıyor sizi. Gerçekten çok hoş görünüyor. Hani bunu ben buraya özellikle dikmedim. Kendi Rabbimin ikramı diyelim. Burada da öyle. Şöyle minderi koyduktan sonra şöyle zinyalara geçip isimlerini söyleyelim. Şöyle bir tutayım. Kağıttan okuyacağım çünkü birçok isim aklımda kalmaz. Evet, zinnia elegans bilimsel adı, Kirli Hanım olarak çokça bilinen. Diğer isimleri Bey Beğendi, Kasaba Çiçeği, Kral Kızı, Kirli Fes, Topbaş, Gelinbaşı, Kangülü, Kandil Çiçeği, Kirli Fatma, Asker Çiçeği, Kirli Zeynep, Erfesi, Kaynata Kalpağı, Bahçe Güzeli gibi isimleri var arkadaşlar. Evet, Meksika kökenli bu bitkimizin birçok ismi var. Bu isimlerden Kirli Zeynep ve Kirli Fatma olanı ben tenzih ediyorum. Peygamber Efendimizin kızları Hazreti Fatma, Hazreti Zeynep'e bir hakaret tamiz gibi geldi bana, bilmiyorum. Onları doğru bulmuyorum. Onları silelim isterseniz. Diğer isimlerden İstediklerini, yani onlar söylenebilir bence arkadaşlar. Eğer onları kullanan varsa onları terk edip bu isimlerden birini tercih edebilir. Evet, zinya ile ilgili bildiklerimi anlattım arkadaşlar. Bahçemde de zaten bu kadarcık. Çok göz alıcı renklerini görmek istiyorsanız Instagram'da bir seradan çektiğim, paylaştığım ve isimlerini de sizlerden gelen yorumlar orada. Oradan bakabilirsiniz. Sonraki videolarda tekrar güzelliklerle, renklerle buluşmak dileğiyle herkese sağlıklı, huzurlu, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.